Limon kabuğu tam bir antioksidan deposuymuş. Diş eti hastalığına iyi geliyormuş. C vitamini eksikliğinde olan skorbut hastalığına iyi geliyormuş. Bol miktarda kalsiyum ve C vitamini içerdiği için kemiklerin iyileşmesi ve korunmasına yardımcı oluyormuş. Romatoid artrite engel oluyormuş. Kabızlığı önlüyormuş. Damar sağlığını koruyormuş. Hücre hasarını önlemeye yardımcı oluyormuş. Bağışıklık sistemini güçlendiriyormuş. Alerjik astım gibi hastalıklara neden olan iltihap oluşumunu engelliyormuş. Tıkanan burnu çok güzel açıyor. Nezle ve gripin semptomlarını azaltıyor. Sinüzitleri temizliyormuş. Hatta çok güzel bir karınca kovucusuymuş. Limon kabuğu kurutmak için özellikle kalın kabuklu limonları tercih edelim. Limonların kabuklarını kullanacağımız için limonları sirkeli ve karbonatlı suyla bir güzel ovarak yıkayalım, kurutalım. Rendenin ince yeriyle limonun kabuğunun sadece gazlı kısmının çok ince bölümünü rendeleyelim. Zarar vermeden limonun iki ucunu kesip kolay soyabilmek için limon kabuğuna bıçakla gördüğünüz gibi kesikler atalım. Limonun beyaz kısmını da alarak dilim şeklinde kabuklarını soyalım. Limon kabuklarını soymaya limonun sap kısmından başlayalım. Bakın, limonun kabukları oldukça kalın. Limon kabuklarını jülyen doğrayalım. Ben jülyen doğradığım limon kabuklarını bir tepsiye alıp aspiratörün altında her saat başında beş dakika kadar aspiratörü çalıştırarak aspiratörün altında saatte beş dakika kadar aspiratörü çalıştırarak kabukların bozulmaması ve çürümemesi için de zaman zaman şöyle bir karıştıralım. Bu şekilde üç dört gün içerisinde limon kabukları tıkır tıkır kuruyacaktır. Kuruyan limon kabuklarını bir kavanoza alalım. Kapağı kapalı bir şekilde dolap içinde muhafaza edelim. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Sizler de arkadaş ve dostlarınızla paylaşın ki çoğalsın. Ben Nesrin. Limon kabuğunu bu şekilde kurutacak olan herkese şimdiden bol şifalar diliyorum.